Acaba yeni yılda ne dilesem?
Vaf vaf. Kemik.
<laughs> Benekli.
Çocuklar, çam ağacını getirdim. Yılbaşı yaklaşıyor. Hadi süsleyelim.
<laughs> Sevcan, bu sene yılbaşı ağacını pembe yapalım mı?
Tamam. O zaman süslerin içinden seçelim. Benekli, iyi misin? Vaf vaf.
<laughs> Böyle daha kolay seçebiliriz. Mavi istemiyoruz, sarı istemiyoruz, kırmızı istemiyoruz. Bunları da, şunu da, şunu da.
İşte ayırdık. Hadi Smarta, bana yardım edin.
Al Sevcan. İşte
oldu. Siz yeni yılda çam ağacınızı hangi renk süslerle süsleyeceksiniz? Görüşürüz.
Görüşürüz.